Merhaba sevgili takipçilerim, Mis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasülye konservesi tarifi vereceğim. Instagram sayfamdaki takipçilerimin benden sabırsızlıkla beklediği bir tarifti. İnşallah elimden geldiğince tüm ayrıntıları sizler için paylaşacağım. Ee, eğer ilk kez taze fasülye konservesi yapacaksanız ya da daha önce yapıp hüsrana uğradıysanız mutlaka bu yöntemle deneyin derim. Çünkü bilindik taze fasülye konserve tariflerine göre yapımı çok daha pratik ve en garanti yoldur. Ee, kullanacağınız fasülye miktarı size bağlı. O yüzden belli bir ölçü vermeyeceğim ben. Ama bulabildiğiniz en gevrek, en taze fasulyeyi kullanmaya gayret edin. Güzelce temizleyip ayıkladıktan sonra yıkadım, e, yemeklik bir şekilde doğradım ve şimdi kavanozlarıma yüklemeye başlıyorum. Kavanozlarınızı kullanımdan önce mutlaka kaynar suda kapaklarıyla beraber bir on on beş dakika bekletin. Çünkü beklemiş kavanozların içinde bakteri oluşumuna müsait bir ortam meydana gelir. Bu da konservenizin bozulmasına neden olabilir. Kavanozların alt kısımlarına kabuğu soyulmuş irice bir domates parçası yerleştiriyorum ve, e, alabildiği kadar fasülye yüklüyorum. Arada bir böyle elinizle sallarsanız aradaki boşluklar daha iyi dolacaktır ve kavanozunuz daha fazla malzeme alacaktır. Daha sonra üst kısmına da yine aynı şekilde, e, bir domates parçası yerleştirip tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi çiğden hazırlıyoruz. Yani önden bir kavurma vesaire gibi bir ekstra işleme tabi tutmuyorum. E, gayet pratik bir şekilde hazırlamış oldum. Kavanozlarıma fasulyeyi sıkıca bastım. E, şimdi gelelim en önemli ayrıntıya. Fasülye, bezelye, bamya gibi sebzeler, e, asit oranı çok düşük sebzelerdir. Yani bir domates konservesi gibi kolayca tutmaz. Bozulma oranı en yüksek gruptadır. Bu yüzden asit oranını çok iyi dengelemeniz lazım. Yani kullandığınız tuz ve şeker ölçüsü çok önemli. altı yüz altmış mililitrelik kavanoz ölçüsüyle veriyorum ben bunu size. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı şeker kullanıyorum her bir kavanoza. Eğer, e, bir litrelik kavanozları yapacaksanız bunu, e, ikiye katlayabilirsiniz. Ve daha sonra içme suyuyla kavanozların boğaz kısmına kadar dolduruyorum. Mutlaka içme suyu kullanın. Çeşme suyu kullanmayın ya da, e, kullanacaksanız mutlaka önceden bir kaynatıp soğutun. Çünkü çeşmedeki klor, e, yine konservenin bozulmasına neden olan, e, etkenlerden bir tanesi. Şimdi görmüş olduğunuz şekilde bir kahvaltı bıçağı yardımıyla kavanozumu çepeçevre dipten bastırıp, e, bıçağı kendime doğru hafif çekiyorum ki içindeki hava boşlukları, hava kabarcıkları çıksın. Bu işlemi mutlaka yapmanız gerekiyor. Eğer havasını almazsanız yine, e, konservenin içindeki o hava daha sonra, e, yine sebzenin bozulmasına neden olacaktır.
Sizlere daha detaylı ve yakından bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın bıçağı dibe doğru yerleştirip kendime doğru çektiğimde o hava kabarcıkları dışarıya çıkmış oluyor. Şimdi bu şekilde, e, bütün kavanozların havasını aldım ve üzerindeki domatesleri şöyle tekrar bir bastırıp sabitliyorum. Ve kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Konservelerimi hazırladıktan sonra şimdi kaynatma aşamasına geçeceğim. Bunun için bir düdüklü tencere kullanıyorum. İsteyenler derin bir tencerede de yapabilir. Düdüklü tencerenin tabanına temiz bir mutfak bezi yerleştirip, e, kavanozları da onun üzerine oturtuyorum. E, kavanozların kaynama aşamasında birbirine çarpmaması ve kaymaması lazım. Lütfen siz de, e, bir bez kullanın. Hatta arada bir boşluk oluştuysa da, e, o boşluğu bir bez takviyesiyle doldurun. E, birbirine çarpmasın kavanozlar, bir çatlama, kırılma vesaire oluşmasın. Şimdi kapakların üzerine hafif örtecek şekilde normal çeşme suyu ilave ediyorum. Ee, bazıları düdüklü tencere kullanmaktan korkabiliyor ama, e, konserve yaparken gerçekten en iyi basıncı veren düdüklü tencereler. Pişirme ayarında asla yapmıyoruz bu işlemi. Sadece kapağını kapatıyorum. Tam oturtmuyorum. Buhar çıkışını vermeye başladığı an, e, yaklaşık bir saat boyunca kaynatacağım. Bakın sadece kapağını, e, yerleştirdim ama tam oturtmadım. Yani pişirme ayarında olmayacak asla. Bir saat boyunca kaynadıktan sonra, e, bir beş dakika kapağı kapalı bir şekilde beklettim. O ilk hararetinin çıkması için. Daha sonra ortasındaki bezi çıkartıyorum ve kavanozlarımı dikkatli bir şekilde, e, bir bez üzerine aktarıyorum. Kesinlikle soğuk mermerin üzerine direkt temas ettirmeyin. Allah korusun ani ısı değişiminden dolayı çatlama olabilir. Buna dikkat edin. Kavanozlarım kaynar haldeyken hemen kapaklarını kontrol edip tekrar sıkılıyorum. Bu aşamada lütfen dikkat edin. Bazen kapaklarını sıkarken sıcak su, e, fışırdayarak dışarıya çıkabiliyor. Eliniz yanabilir. E, lütfen buna dikkat edelim. Kapaklarını iyice sıktıktan sonra hemen, e, hiç bekletmeden sıcağı sıcağına ters çevireceğim. Ve bir gün boyunca hiç dokunmadan, e, soğumasını bekleyeceğim.
Soğuduktan sonra ters çevirip kapaklarını kontrol edin. Eğer bir bombelik yoksa, kapaklar içe doğru göçükse gayet güzel bir şekilde tutmuş demektir. Serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Her yıl ortalama on kilo fasulyeden konserve yapıyorum. E, bu konserveler de benim geçen yazdan yapmış olduğum, e, konservelerdir. Bu videoyu özellikle sakladım. E, kışın Instagram hikayelerimde yemeğinin nasıl yapıldığını paylaşmıştım takipçilerimle. Belki hatırlayanlar vardır. Ee, bakın yedi sekiz aylık bir konserve bu ve renginde hiçbir değişiklik, e, yok. Tadı ve kokusu aynı. E, lütfen siz de kontrollü olun. Gelip gidip bakın. Kapaklarında bir bombelik, bir sızıntı, bir fışırdama, e, renginde ve tadında bir farklılık varsa asla tüketmeyin. Ve konservelerinizi mutlaka yeni sıfır kapaklarla kapatın. Evinizin en serin köşesinde muhafaza edin. Bu bir banyo dolabı olabilir, kiler olabilir. Yani evinizde güneş görmeyen en serin yer neresiyse orada saklayın. Buzdolabında saklamanız şart değil. Ee, buna uyduğunuz sürece iki yıl aynı tazelikte muhafaza edebilirsiniz. Şimdi ikinci kavanozu da açıp sizlere nasıl yemek yaptığımı göstermek istiyorum fikir olması amaçlı. Konservenin en güzel tarafı yazın yaptığınız yemeğin lezzetini birebir, e, hissetmeniz ve dondurulmuş fasulyeye göre çok daha kısa sürede pişmesi. İlk önce konservelerimi bir süzgeç içerisine alıp suyunun süzülmesini sağlayacağım. Bakın hala aynı dirilikte. Hiçbir şekilde erime olmamış. Tencereme şöyle beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Yemeklik doğradığım bir iri kuru soğanımı ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave edip soğanların diriliğinin daha çabuk kaybolmasını sağlıyorum. Yazın daha çok zeytinyağlı, kışın ise etli yapmayı tercih ediyorum. Yaklaşık yüz gram kadar kıyma ilave ettim. Ve kıyma iyice kavrulana kadar pişirmeye devam ettim.
Bu da benim, e, meşhur domates sosum. Eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kesinlikle asitlenmeyen, ekşimeyen harika bir sostur. Yapanlar zaten biliyor. Salça bile kullanmanızı gerektirmez. O derece lezzetlidir. Tatlı bir sos yani. E, sosumdan bir miktar ilave ediyorum. bir iki dakika daha kavuracağım ve daha sonra fasulyelerimi ilave edeceğim. Fasulyelerimi içindeki domatesleriyle beraber ekliyorum. Zaten konserve olduğu için, e, çok kısa sürede pişecek. Ve kontrollü bir şekilde sıcak su ilave edip pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık yarım saat içerisinde yemeğiniz pişmiş olacaktır. Dondurulmuş fasulyeden en güzel tarafı da, e, bence bu. Çok kısa sürede ve aynı lezzette pişiyor olması. Özellikle buzlukta yer sıkıntısı olan, e, ya da çalışan hanımlar için gerçekten, e, konserve çok büyük bir avantajdır. E, lezzeti, kokusu inanın muhteşem. Sizlerin de aynen bu yöntemle denemesini çok isterim. Elinizin altında hazırca yapabileceğiniz nefis bir yemek olacaktır. Kışın gerçekten böyle şeyler çok elzem oluyor. E, sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Kanalımda buna benzer birçok kışa hazırlık tarifi görebilirsiniz. E, domates sos, reçel, turşu gibi. İnşallah onlara da bakıp fikir alırsınız. Tarifimi denerseniz de mutlaka bana bir yorum bırakın. Gerçekten çok sevinirim. Sorularınız olursa da bana yorumlar kısmından ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. E, kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. İnşallah daha güzel tariflerle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.